Sevgili çocuklar, sevgili veliler, hepinize tekrardan merhaba. Yeni bir videoda yine sizlerle birlikteyim. Bugün dersimiz matematik, konumuz ise zaman konusu. Zaman deyince aslında aklımıza birçok kavram geliyor değil mi? Şu an tahtada gördüğünüz saat, dakika, saniye evet var ama haftalar var, günler var, ay var, yıl var değil mi? Başka kavramlar da var. Biz bugünkü dersimizde sadece saat, dakika ve saniyeyi işleyeceğiz ve bunlar arasındaki ilişkileri. Daha sonra iki farklı verilen saatle ilgili toplama ve çıkarma işlemleri de yaparak videomuzu tamamlayacağız. Hazırsak başlayalım. Şimdi öncelikle bakın buraya bir basamak çizdim. Bunu çizme amacım şu. Saat, dakika ve saniye süre olarak, yani geçen süreyi düşündüğüm zaman büyükten küçüğe bir sıralama yaparsak en büyüğü saat, ortancası dakika, saniyesi de en küçüğü. Yani bunu şöyle düşünelim. Bu üçünün üç kardeş olduğunu düşünelim. Büyük kardeş saat, ortanca kardeş dakika, küçük kardeş saniye. Niye böyle söyledim? Eğer üçü de bir birimse, yani bir saat, bir dakika ve bir saniyeyi kıyaslıyorsam, bir saat kitap okuduğumda mı uzun bir zaman geçer? Bir dakika kitap okuduğumda mı uzun süre geçer? Yoksa bir saniye kitap okudum dediğim zaman mı? Bunu düşündüğünüzde zaten ne demek istediğimi sanırım daha iyi kavradınız. Şimdi saatle ilgili saatin kısa gösterimi yazılış olarak S A, dakikanın D K, saniyenin S N, bunu da bilmemiz gerekiyor. Peki şuraya bir bakalım. Bir saat eşittir diyor altmış dakikaya. Bir saat altmış dakikaya eşitmiş. Bir bilgi daha var. Bir dakika da diyor altmış saniyeye. Peki ben bu bilgileri bilirken acaba üç saatin kaç dakika olduğunu, işte yüz elli saniyenin kaç dakika olduğunu veya yetmiş dakikanın kaç saate denk geldiğini bulabilir miyim? Evet bulabilirim. Diyelim ki üç saatlik bir zaman dilimi verildi ve diyor ki bana bu kaç dakika eder? üç saatlik üç saati dakikaya çevirmek için ne yapıyorum? üç ile altmışı çarparak kaç dakika ettiğini bulabilirim. Veya dakika olarak beş dakika verildi diyelim bana. beş dakika kaçta saniye diye soruluyor. O zaman ne yapıyorum? beş ile altmışı çarparak kaç saniye ettiğini buluyorum. Tam tersi de olabilir. Saniye verilebilir. Dakika istenir. O zaman ne yapıyorduk merdivenden? Yukarı doğru çıkarken bölme yapıyorduk. Mesela diyelim ki altı yüz saniye verildi ve kaç dakika olduğu soruluyor. altı yüzü altmışa bölerek kaç dakika ettiğini bu şekilde bulabilirdik. Şimdi bunları silelim, örnek sorular yazalım. O zaman daha güzel, daha anlaşılır olacak. Örneklerimizi yazdım çocuklar. Bakın köşeye de şu küçük merdiveni çizdim. Bunu niye çizdim? Siz de ilk başlarda bunu kullanabilirsiniz. Köşeye küçük bir tane çizerseniz bakın kısaca yazdım. Saatin kısaca S A, dakikanın D K, saniyenin S N ile gösterdiğini biliyorsunuz. üç basamağım var. Aşağıya doğru ineceksem altmış ile çarpıyorum. Yukarı doğru çıkacaksam ne yapıyorum? altmış ile altmışa daha doğrusu bölüyorum. Hemen şuradan başlayalım. üç saat diyor, nokta nokta dakikadır. Şimdi saatten dakikaya inerken ne yapıyordum? altmış ile çarpıyorum değil mi? O zaman ne yapacağım? üç çarp altmış diyeceğim. üç kere altı on sekiz, bir de sıfır yanına yazdık. Demek ki üç saat yüz seksen dakikaymış. Bakın hemen cevabı buldum.
İkinciye bakalım. yedi dakika kaç saniyedir? Dakika burada. Saniyeye indim bir basamak aşağıya doğru. Yine ne yapıyorum? Çarpma. yedi kere altmış diyorum. altı kere de kırk iki. Sıfırımı sonra koyup dört yüz yirmi saniye olduğunu buldum. Kolay gidiyor diye düşünüyorum. Hemen yüz yirmi dakikaya bakalım. Dakika neye çevrilecekmiş? Saate. Ha, bakın burada farklı bir durum oldu. Bu defa yukarıya çıkıyorum. Yukarı çıkarken ne yapacaktım? Bölme. O zaman ne yapıyorum? yüz yirmiyi altmışa bölüyorum değil mi? Şöyle sıfırları önce temizleyelim. on ikiyi altıya bölünce de iki çıkacak. Demek ki yüz yirmi dakikada iki saatmiş. Hemen aşağıya bakalım. üç yüz altmış saniye kaç dakikadır? Saniyeden dakikaya çıkıyorsam yukarıya doğru bölme yapmam gerekiyor. O zaman ne yapıyorum? üç yüz altmış böl altmış diyorum. Yine sıfırları önce atıyorum. otuz altının içinde altı kere olduğu için. Demek ki üç yüz altmış saniyede altı dakika diyorum. Şimdi bu soruya bakalım. yedi saat diyor, nokta nokta saniyedir. Ha, bakın burada bir farklılık var. Saatim en yukarıda ama saniye ile arasında bir basamaktan fazla bir mesafe var. Yani benim saatten önce dakikaya, dakikadan saniyeye gitmem gerekir. Demek ki ben bunu bir adımda çözemeyeceğim. O zaman iki adımda ne yapacağız? Önce saat cinsini dakikaya çevireceğim. altmış ile çarparak birinci adım olarak yedi çarpı altmış dört yüz yirmi dakika edecek. Şimdi artık dakikaya geldikten sonra saniyeye inmek için ne yapıyorum? bir altmışla daha çarparak dört yüz yirmiyi çarpı altmış diyerek bunun cevabını bulacağım. Hemen sıfırlara bakmadan altı kere iki on iki yazalım. altı kere dört yirmi dört, bir değeri de yirmi beş. iki sıfırımı da koyuyorum. Virgülüm demek ki dört yüz yirmi dakikayı da yirmi beş bin iki yüz saniye diye çevirmiş oldum. Demek ki benim yedi saatim buraya şimdi sığmayacak ama yirmi beş bin iki yüz saniyeymiş. Hemen şuraya bakalım. iki yüz kırk saniye kaç dakikadır? Saniyeden dakikaya giderken yukarı gittiğime göre bölme yapıyorum. iki yüz kırk böl altmış diyorum. Yine sıfırları attık. altı kere dört yirmi dört olduğuna göre bu da dört dakika edecek. Burada da üç yüz dakika diyor. Kaç saattir? Dakikadan bakıyorum saate gitmek için bölme yapıyorum. O zaman ne yapıyorum? üç yüz böl altmış diyorum. Bunları temizledik. otuzun içinde beş kere olduğuna göre burası da beş saat olacak. Peki şimdi buraya bakalım. üç bin altı yüz saniye diyor. üç bin altı yüz saniye kaç saattir? Şimdi saniyeden saate doğrudan gidemeyeceğim için önce ne yapıyorduk? Saniyeden dakikaya çevireceğim. Daha sonra dakikadan saate. O zaman bunu ne yapıyorum? altmış önce bölüyorum. üç bin altı yüz böl altmış diyorum. Sıfırları attık. Burada altı kere bir sıfır koyduk. Demek ki altmış dakika edecek bu önce. Daha sonra bu altmış dakikayı da bir basamak çıkarken yine altmışa bölerek ne yapıyorum? Saat cinsinden Cevabımı buluyorum değil mi? bir saat. Yani bu üç bin altı yüz saniye demek ki bir saate eşitmiş. Son olarak yine saat verdim. Saniyeye çevirmek istedim. Çünkü genelde bunlarda değil de bu tür sorularda hata riski olur çocuklar. Saatten saniye için önce dakikaya sonra saniyeye iki aşamalı gideceğim. beş çarpı altmış deyip önce bunu dakikaya çeviriyorum değil mi? altı kere beş otuz, yanına da bir sıfır üç yüz dakika edecek. Şimdi ne yapıyorum? üç yüz dakikayı da altmış ile çarpıp saniye cinsine çeviriyorum. üç kere altı on sekiz, iki sıfır burası için bir sıfır da burada. Demek ki on sekiz bin saniye edecek beş saatin süresi. Şimdi bunları silelim çocuklar. Bir de saat ve dakikalar verildiği zaman nasıl toplanıyormuş veya nasıl çıkarılıyormuş ona bakalım. Ondan sonra devam ederiz. Örneklerimizi yazdım çocuklar. Önce toplamayla başlamak istedim. Şimdi şunu söylemek isterim. Toplamada çıkarmada aynı şeydir. Saatler saatlerle, dakikalar dakikalarla alt alta gelir. Saatle dakikayı iki nokta üst üste koyarak ayırıyoruz. Bu bilgiyi söyledikten sonra başlayalım. Şimdi en sağdan başlıyorum. beş, iki daha yedi, üç, bir daha dört diye yazıyorum. Sonra araya iki nokta üst üste mi koyuyorum. Saatle dakikayı ayırmak için. Ve saatlerde yedi, üç daha on ettiğini buluyorum. Bunun cevabı on kırk yedi. Hemen yan tarafa geçelim. Burada beş, üç daha sekiz, dört, iki daha altı. iki nokta üst üste mi koyayım yine. Hemen bu tarafa da toplayalım. bir, iki daha üç. Burada da bir indirdik. on üç saat altmış sekiz dakika olmuş. Şimdi benim dakikam eğer altmış veya üstüyse, altmış dakika ne demekti bizim için? bir saatti değil mi? Bunun içinde saat var demektir. Bunu o zaman buradan çıkarıp bu saate eklemem gerekir. Peki bunu nasıl yapacağız? Bunun en kolay yolu bana göre dakikanın altına altmış yazarsınız. Çıkarabiliyorsanız, ki çıkaralım, sekizden sıfır çıksın sekiz, altıdan altı çıksın sıfır. Bakın bir tane altmış, bu bir sağ diyorum parantez içinde. Çıkarttığımda geriye sekiz dakika kaldı. O zaman ben bu saati saatlere vereyim. on üç saatti. Bir tane de eklersem kaç olacak? on dört saat. Ve geriye de neyim kalmıştı? sekiz dakika. sıfır sekiz yazalım. Karışıklık olmasın. Peki öğretmenim, yani onu nasıl fark edeceğiz? Ya unutursak şöyle yapmanızı öneririm. Mesela bakın kırk yedinin altına da altmışı yazayım ve çıkarmaya çalışayım. Çıkar mı? Çıkmaz zaten. Bunu görürsünüz. Demek ki burada öyle bir şey yapmama gerek yoktu. Hemen buraya bakalım. Yaptıkça daha güzel pekişecek. dokuz, beş daha on dört. beş, bir daha altı, bir de elde yedi. iki nokta üst üste mi koydum. dokuz, beş daha on dört. Şurada da sıfırların sadece birimi yazdım. Şimdi on dört saat yetmiş dört dakika diyor. Ben ne demiştim az önce? Dakikanın içine bakalım bakalım altmış var mı? Yani saat var mı? Hemen yazıp çıkarmayı deniyorum. yetmiş dörtten altmış çıkar değil mi? Burası dört. Burası da bir kalacak. Bakın on dört dakika kaldı. Bu altmışın yanına ne yazacağım ben? Ne demekti bu altmış dakika? bir saat demekti değil mi?
O zaman ben bu bir saati getireyim. on dört saatimi ekleyeyim. on dörtte bir ekleyince kaç olacak? on beş saat. iki nokta üst üste. Dakikamda kaç dakikam kalmıştı? on dört dakika. Yani bunun cevabı da on dört on beş olacak. Hemen buraya bakalım. yedi üç daha on edecek. dört iki de altı, bir de elde yedi. iki nokta üst üste mi koyuyorum? Burası da kaç edecek? on değil mi? Ne yapıyordum? Dakikanın altına bir altmış yazıp deniyorum bakalım. Orada saat varsa onu çıkarmak isterim. Hemen burada on dakika çıkarmamı yapabildim. Bu altmış ne demekti? bir saat. Şöyle yazıyorum yanına ki neden altmış dakikayı çıkardık hatırlayasınız diye. O zaman bu bir saati getirip ona ekleyeyim. ona bir saat ekleyince kaç olacak? on bir saat. Dakikamda ne kalmıştı geriye? on dakika. Demek ki bu işlemin cevabı da on bir saat on dakika olacak. Şimdi bunlar tamamsa bunları silelim. Bir de çıkarmaları yapalım. Sonra videomuzu tamamlayalım. Son olarak çıkarmayla ilgili örnekleri de yazdım. Çocuklar hazırsak buna da başlayalım. Şimdi çıkarmada farklı bir şey yapıyorum ben. Yine saatler saatlerle, dakikalar dakikalarla alt alta geldi. Yine dakikalardan işleme başlayacağım ama bence önce şöyle bir kolaylık olsun diye dakikaların en başta her ikisini daire içine alıyorum. Niye yapıyorum bunu? Şuna bakıyorum. otuz beşten tek tek basamaklara bakmadan otuz beşten yirmi çıkar mı diye bakıyorum. Evet çıkar değil mi? Çünkü otuz beş yirmiden daha büyük. Öyleyse işleme başlıyorum. beşten sıfır çıksın beş, üçten iki çıksın bir. Bunu yazdım. iki nokta üst üste mi koydum. dörtten sıfır çıksın dört, birden bir çıksın sıfır. Bunun cevabını buldum. Şimdi diyeceksiniz bunu niye yaptınız? Birazdan işimize yarayacak, göreceğiz. Yine aynı şekilde çıkarmada önce dakikaları daire içine alıyorum. elli beşten elli beş çıkar mı? Evet çıkar. O zaman işlemimi yapabilirim. beşten beş çıksın sıfır, beşten beş çıksın sıfır. iki nokta üst üste mi koydum. sekizden altı çıksın iki, sıfırı da yazdım. Bu da iki saat diye çıktı. Yine buraya gelelim. Yine dakikaları daire içine alıyorum. Ve bakıyorum on üçten elli çıkar mı çocuklar? Ha, çıkmaz. O yüzden az önce söyledim tek tek gitmeyelim. Çünkü normalde işleme başlasam üçten sıfır çıksın sıfır, birden beş çıksın çıkmazı görecektik. Ben daha kısa ve pratik olması için direkt diyorum ki on üçten elli çıkar mı? Çıkmayacağı için ne yapıyorum? Biz normalde çıkarmada ne yapardık bir şey çıkaramayınca komşuya giderdik. Bizim komşumuz dakikanın komşusu saat. Kapıyı çaldık, geldik saatten bir tane istedik. Bu dokuz saat kaç kalacak? Bir tane alınca sekiz saat. Peki bir tane komşuya verince normal çıkarma gibi bir onluk mu vereceğim buraya? Hayır. Bir saat benim için bir saat kaç dakikaya eşitti? altmış dakikaya değil mi? O zaman komşuya vereceğim şey altmış olacak. Şimdi altmış dakika komşudan aldım. on üç dakika da burada vardı. Burası kaç olacak toplamda? yetmiş üç dakika olacak. Neyi çıkarıyorum içinden? elliyi çıkarıyorum değil mi? Artık işlemimi yapabilirim. yediden üç çıksın. Pardon, üçten sıfır çıksın üç, yediden beş çıksın iki. Şuraya yazalım onu yirmi üç diye. Peki burayla işim bitti. Şimdi buraya geldim. sekiz kalmıştı. sekizden dört çıksın dört. Bakın cevabımı buldum.
Şimdi buraya tekrar yapalım. Yine ne yapıyorum? Önce dakikaları daire içine alıyorum. on beşten yirmi yedi çıkar mı? on beş daha küçük değil mi? Çıkmayacak. O zaman yine komşuya gidiyorum. Onun saatin içinden bir saat aldım. Kaç saat kalacak burada? dokuz saat. Peki buraya bir ne vermiştim? altmış dakika vermiştim. Bu defa ayrı ayrı yazmayacağım. Çok karmaşa olmasın diye. altmış dakika komşudan aldım. on beş dakikada burada ne olacak? Burası yetmiş beş olacak değil mi? Artık yetmiş beşten yirmi yediyi çıkarabilirim. Bununla işim bitti. beşten yedi çıkmayacağı için komşuya gittik. altı. on beşten yedi çıksın sekiz. altıdan iki çıksın dört. Bakın burası kırk sekiz dakika kaldı. Bitti burayla işim. dokuzdan da üç çıksın altı. Demek ki cevabım altı saat kırk sekiz dakika. Şuraya bakalım. Dakikalar sıfır sıfır ve elli beş. Tabii ki sıfırdan elli beş çıkmayacağı için ne yaptım? Komşuya gittim. Bir tane aldım. yedi saat kaldı. Burada altmış dakika ekleyeceğim bir şey yok. Doğrudan altmış dakika yazdım. altmıştan elli beşi çıkaracak. Kaç kalacak? Yine de şöyle yazalım. Onluk bozduğumuz görülsün. Burası beş olacak. Dakika olarak sıfır sıfır. yediden de yedi çıksın sıfır. Demek ki ikisi arasında sadece beş dakika varmış. Hemen buraya bakalım. Sonuncu örneğim. Yine dakikaları daire içine alıyorum. otuzdan elli çıkar mı çocuklar? Çıkmaz değil mi? O zaman komşuya gidiyorum. Bu sekiz saat kalıyor. otuza bir de altmış dakika ekledim. Hepsi kaç edecek toplamda? Eminim söylediniz doksan dakika. Artık doksandan elliyi çıkaralım. Burası sıfır, burası dört. Şöyle iki nokta üst üste mi koyayım? sekizden dört çıksın da dört. Şimdi, e, çıkarmalar da bu kadar çocuklar. Çıkarmalar dediğim gibi yani diğer türlü bunları daire içine almadan tek tek yapsak olur mu? Olur ama böyle daha kolay olacağını düşünüyorum. Böyle yaptığınızda dakikadan dakikayı çıkarırsınız. Eğer çıkmıyorsa komşudan bir saat alıyoruz. Bir saatin de altmış dakika olduğunu unutmayalım. Yan tarafa komşuya verirken sakın onluk gibi düşünmeyin. Bir altmışlık veriyorsunuz. Ve orada da eğer tabii ki bir sayı varsa bu altmışa eklenerek yazılıyor. Bu videoluk bu kadar olsun. İnşallah güzel zaman geçirmişsinizdir. Bu zaman kavramıyla ilgili video size iyi gelecektir. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.